Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Basın metinlerinden çeviri yapmaya devam ediyoruz fırsat buldukça. Böylelikle inşallah temennimiz odur ki Arapçaya olan hakimiyetimizi daha da iyi bir şekilde arttırmaya çalışıyoruz diyelim ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Küretül kadem. Küre yuvarlak demek. Yine top anlamı da var. Küre-i arzdan da aklınıza gelebilir. Kadem ayak demek. Burada bir tabi kalıplaşmış. Küretül kadem futbol demek. FUTBOL. Küretül kademi hiye riyadetun cemaiyetun tul'abu beyne ferikayni yetekevvenu kullun minhuma min ahada aşara laiben. Küretül kadem FUTBOL nedir? Hiye ol bir şeydir ki riyadetun bir spordur. Nasıl spor? Cemaiyetun bir takım sporudur. Tabi bu metinleri ben BBC Arapçadan veya El Cezayir kanalından internetten alıp bu şekilde çeviriyoruz. Hiçbir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Buradaki hiye aslında zamiri fasıldır. Zamiri fasıl iki marife kelime arasında gelir. Dolayısıyla burası eliflamlı gelmesi gerekir diye düşünüyorum. Er-riyade el-cemaiyye. Zamiri fasıllar iki marife kelime arasında gelir. FUTBOL nedir? Bir takım sporudur. Cemaiye toplu oynanan, riyade de spor demek. Tül'abu oynanan kim arasında? Beyne ferikayni iki takım arasındaki yetekevvenu oluşur. O iki takımdan kullun minhuma her biri kimden? Min ahade aşar 11 sayısı fethe üzere mebni olduğu için cer haliden bu şekilde mahalli arkadaşlar alır. Min ahade aşara laiben 11 oyuncudan oluşan. Toparlayacak olursak FUTBOL her iki takımdan birisi 11 oyuncudan oluşan iki takım arasında oynanan bir takım sporudur. Bir toplu oynanan bir spordur. Yel'abu kuretel kademi elfani ve hamsun milyon la'ibin fi ekthera min mi'etey devletin havlel alem. Yel'abu oynar. Şimdi burada küreteyi nasb haliyle getirdik. Çünkü burası fail olsaydı o zaman bu y değil t olması gerekirdi arkadaşlar. Yani oynanır deseydik o zaman tül'abu diye meçhul olarak getirmemiz lazımdı. Ne oynanır? Küretül kadem dememiz lazım. Ama burada mef'ul öne geçmiş, fail tehir etmiş. Yel'abu Oynar. Neyi? Neyi sorusunun cevabı mef'ulü bih sarih fetha ile nasb vermiş lafzen. Küretel kademi futbolu oynar. Kim? Yelabunun faili geliyor. Elfani ve hamsun. Elfani 200 ve hamsun 50 milyon laibin. İsim tamlaması var. 250 milyon oyuncu nerede? Fi ekser daha fazla gayrimunsarif, o yüzden cerhalin lafzen fethe ile alıyor. Fi eksera daha fazla min mi'etey devletin. 200 mi'etey 200 devletten daha fazla. Nerede? Havlel alem dünyada. Dünyada futbolu 200'den daha fazla ülkede, devlette 250 milyon oyuncu oynar. Ya da futbolu dünyada 200'den daha fazla ülkede 250 milyon oyuncu oynar. فَلِذَٰلِكَ تَكُونُ الرِّيَادَةُ الْأَكْثَرَ شَعْبِيَّةً وَانْتِشَارًا فِي الْعَالَمِ. فَلِذَٰلِكَ bu yüzden tekûnü olur er-riyadetu futbol el-ekser daha fazladır. Ne cihetten? Şabiyeten popülerlik olarak, yani şöhret olarak veya tutulma, sevilme olarak, rağbet olarak, ventişaren ve yayılma, yaygınlık bakımından fil alem dünyada daha fazladır. Bu yüzden futbol dünyada daha fazla popüler olmuştur ve daha fazla yayılmıştır. Tül'abu yine t ötreli geldiğine göre meçhul fiil. Bakın az önceki söylediğim bu sefer fail küretu. Tül'abu küretül kademi fi mel'abin müstatilüş şekli. Müstatilüş şekli ve yenkasimu fihi ila kısmeyni likulli feriqin ve yucedu ma'a mermen fi canibeyh. Evet. Tül'abu oynanır küretül kadem futbol nerede? Fi mel'abin bir sahada. Nasıl saha? Müstatilü şekli, şekli dikdörtgen olan, dikdörtgen olan bir sahada ve yenkasimu ayrılan bir saha. Nerede? Fihi o sahadaki ila kısmeyn iki kısma. Yani hani kim için? Likulli feriqin her takım için iki kısma ayıran. Yani burada hani çizgiyle anlamında, yani bir hattin bir çizgiyle demek istemiş herhalde.
Ve yucedu ve var olan me'a merman kalesi olan, me'a merman kalesiyle birlikte bulunan, nerede? Fi canibey. Her iki tarafta da birer kalenin bulunduğu, her iki takım içinde bir kısmın, bölümün olduğu dikdörtgen şeklindeki bir sahada oynanır. Evet, bildiğimiz şey zaten arkadaşlar. El garadu, garat amaç demek arkadaşlar. Amaç, gaye. Minel lu'beti, oyundan amaç. Hüve nedir bu amaç? Tescilül hedef, gol kaydetmek, yani gol atmak. Bir rakli, evet. Rakkele yurakülü tekmelemek arkadaşlar. Veya rakale yerkülü. Bir raklil küreti topa vurarak gol atmak. Nereye? Dahilel merma. Merma arkadaşlar atılan anlamında kale demek burada. Yani kale, futbol kalesi. Mermal mübarat, maç kalesi. Dahil içine demek. Oyundan amaç, el garadu minel lu'be, oyundan amaç huve nedir? Topa vurarak topu kalenin içine atarak gol atmaktır. Gol kaydetmektir. Bu oyundan amaç bu. Harisul merma huvel la'ibul vahidul lezî yusmahu lehu en yelmesel kurete biyedeyhi ev zira'ayhi bişartin en yekune dâhile mıntıkatil ceza. Harisul merma. Evet. Kalenin bekçisi yani kaleci. Kaleci huve nedir? El-la'ibul, yine bırakın arkadaşlar, zamiri fasıl gelmiştir. Zamiri fasıldan sonra da marife olarak gelmiştir haber. Yani harisül merma la'ibun ve vahid anlamında olması gerekirken zamiri fasıl kullandığı için haberi elif lamlı getiriyoruz. Tek oyuncudur. Hüve. Ellezi öyle tek oyuncu ki yusmehu izin verilen meçhul fiil lehu kendisine niçin en yelmese dokunması için el kurete topa biyedeyhi elleriyle iki eliyle ev zira'ayhi veya iki koluyla. Peki ne şartıyla? Bir şartin en yekune olması şartıyla dahile mıntıkatil ceza. Ceza bölgesi, ceza sahası. Yani kalecinin bulunduğu ceza sahası içinde olması şartıyla Topa elleriyle ya da kollarıyla dokunmasına izin verilen tek oyuncudur kaleci. Yestahdimu kullanır. El-la'ibun oyuncular, gayrel haris kaleci dışındaki oyuncular neyi kullanır? Erculehum ayaklarını kullanır. Galiben çoğunlukla fil hücum saldırırken ev temriril küre, ev temriril küre, buradaki temrir ne anlamda kullanmış? Atma herhalde. Topa vurma arkadaşlar. Merra yemurru. Evet. Pas verme. Evet. Temrirül küre pas verme arkadaşlar. Kalıp ifade. Temri, evet, fil hücum saldırıda yine hücum üzerine atfettiğimiz için ev temriril küre pas vermeymiş bu. Pas vermede ve saldırmada genellikle kaleci dışındaki oyuncular bacaklarını, ayaklarını kullanır ve yumkinuhum yine onların kullanması, istihdamı yapmasına da izin verilir. Mümkündür. Nedir o mümkün olan? İstihdamu ra'sihim. İstihdamu ra'sihim. Evet, başlarını da kullanabilirler. Lidar bil küre, topa vurmak için başlarında kullanabilirler. Toparlayacak olursak, kaleci kendisine ceza sahası bölgesi içinde olma şartıyla topa elleriyle ve kollarıyla dokunmasına izin verilen tek oyuncudur. Kaleci dışındaki oyuncular topa saldırmada veya pas atmada çoğunlukla ellerini kullanır. Ama bunun yanında diyor ki topa vururken başlarında kullanmasına izin verir. Yani başlarında ve yumkinuhum eydan yapabilirler. Başlarını da kullanabilirler. El ferikullezî yahruzu ehdafen eksera yekunu huvel faiz. El ferik takım. Takım. Ellezî öyle takım ki ehraze yuhrizu, yahruz dedik, özür dilerim. Ehraze hedefen gol atmak demek. Yuhrizu ehdafen gol atanlar, yani gol atan takım ekstra daha çok goller atan takım yekûnü nedir? Huvel faiz. Kazanan daha fazla gol atan takımdır.
Daha fazla gol atan takım kimse kazanan huve nedir? Odur. Velakin fakat iza ahrazel ferikani ehdafen müteadileten fi nihayetil mübara fetekunu neticetul mübarati imma taadulen. Evet, bakalım. Velakin fakat iza ehreze attığı zaman el ferikan iki takım ehdafen goller attığında nasıl goller? Müteadileten, müteadil, eşit, adil, eşit goller. Yani aynı sayıda ikisi de aynı golleri attığı zaman fi nihayetil mübara maç sonunda ikisinin golleri de eşitse fetekûnu bu sefer neticetül mübara maç sonucu nedir? İmma ya teadülen eşittir. Ya eşittir. Maç sonucu beraber ile biter. Fakat lev ennel mübarete ta'temidu ala nizamil butuleti fetedhulu fi nizamil vaktil idafiyyi ve ev darabatil ceza ve darabatil ceza. Ya diyor eğer goller eşitse iki takımın attığı goller maç sonunda o zaman diyor beraberlikle biter. Fakat lev ennel mübarat eğer bu maç ta'temidu dayanıyorsa ala nizamil butule şampiyonluk sistemine, butule şampiyonluk yani turnuva sistemiyle oynanıyorsa, i'temede dayanıyorsa demek arkadaşlar. Yani bu sistem turnuva sistemiyle oynanıyorsa, yani lev ennel mübarate eğer maç tul'abu oynanıyorsa ala nizam butule şampiyonluk sistemine göre fetedhulu bu sefer dahil olur. Nereye? Fi nizamil vaktil idafiyye. Yani eşitlik sonrasında bu sefer uzatmalara, buradaki gider anlamı vereceğiz artık. Fetezhebu anlamında. Bu sefer maç nereye gider? Uzatmalara gider. Uzatma sistemine göre oynanır. Veya darabatil ceza. Yine bu kalıp ifade. Darabatil ceza nereye gider arkadaşlar? Penaltılara gider. Darabatil ceza penaltı. Penaltılara gider diyor. Eğer bu maç iki takımın da eşit gol atmasıyla sonuçlanırsa ya beraber olarak biter ama diyor şampiyonlar sistemine veya turnuva sistemine göre oynanıyorsa o zaman ya uzatmalara gider veya penaltılara gider. Vudiat konuldu. Vudiat veya Evet, konuldu. Evet, vav'ı ötreli getirdiğine göre meçhul fiil konuldu. Ne? Kavaninu lu'beti kuretil kadem. Futbolun kanunları nerede? Fi İngiltere. İngiltere'de bi vasıtetil ittihadil İngiliziyyi li küretil kadem. Li küretil kadem. Futbolun burası arkadaşlar neymiş? FUTBOL İngiltere Birliği vasıtasıyla 1863 yılında FUTBOL İngiltere FUTBOL özür dilerim İngiltere diyorum. FUTBOL İngiliz Komisyonu Birliği vasıtasıyla İngiltere'de 1863 yılında FUTBOL oyununun kanunları konulmuş. Evet. Yani bu bir vasıtası, bir tarafı yani. Bu FUTBOL İngiliz Komisyonu Birliği tarafından konulmuş. Yetera'ese yetera'esu. Tera'ese yetera'esu başkanlık demek. Başkanlık etmek. Başkanlık eder. Yetera'esu ala lu'beti kuretil kademi düveliyen el ittihadu düveliyyü li kuretil kadem el FIFA. Yetera'esu başkanlık eder. Ala lu'beti kuretil kadem. FUTBOL oyununa düveliyen uluslararası kim? El ittihad fail arkadaşlar. Et düveli uluslararası komisyon. Li kuretil kadem uluslararası FUTBOL komisyonu. O da kimdir? El FIFA uluslararası FUTBOL komisyonu, FUTBOL birliği olan FIFA başkanlık eder. Tunazzamu düzenlenir. Butuletu kesil alem dünya kupalarını düzenlenir. Lihadihir riyade. Evet, tunazzamu düzenlenir arkadaşlar. T'yi ötreli getirdiğine göre meçhul fiil. Dünya Kupası şampiyonluğu turnuvası düzenlenir. Lihadir riyade bu spor için. Merrate kulli erbay senevat. Her 4 yılda bir kez Dünya Kupası turnuvası bu spor için düzenlenir. Ve hiyel butule bu turnuvada nedir? El ehemmu çok önemlidir. En önemlidir. Lüveliyen uluslararası önemlidir. Devamı da varmış. Tedavverat Tetavvarat esalibu likuretil kademi abret tarih ve kezalikel davabitu vel kavaninu el khassa biha hatta vasalet ilel merhaletil haliyetil ma'rufeti bi kuretil kademil hadise elleti lem tuterakkez alel hucum ve ihraz alel hucum ve ihrazil adedil ekber minel ehdab fehasbu. Tetavvarat gelişti esalibu lüküretil kademi futbolun uslupları, yöntemleri, teknikleri abret tarih, tarih boyunca ilerledi, gelişti ve kezalik böylelikle davabit kurallar demek arkadaşlar. Zabit, davabit kurallar. Vel kavanin yine kanunlar, kurallar. El hassa biha futbola ait olan, özel olan kanun, kurallar gelişti. Ne zamana kadar? Hatta vasalat ulaşıncaya kadar ilel merhaletil haliyetil ma'rufeti bi kuretil kademil hadise. Şu an günümüzdeki modern futbol olarak bilinen şu anki merhaleye ulaşıncaya kadar bu futbolun kanunları, kuralları, kendisine ait kurallar tarih boyunca gelişti. Elleti öyle ki lem tuterakkez yoğunlaşmadı alel hucum sadece saldırma ve ihrazil adedil ekber minel ehdab fehasbu sadece saldırma ve daha fazla gol atma odaklı olmadı. Yani futbol tarih boyunca kurallarını geliştirerek sadece işte topa saldırma ve daha fazla gol atma odaklı oynanması olmadı. İhrazil adedil ekber daha büyük sayıda ihraz hedef gol atma demek arkadaşlar. Fehas bu sadece olmadı. Bunun yanında esbahat terakküz yoğunlaşma oldu. Alet teknik yani tekniği geliştirmeye, el vel meharet ve yeteneği, beceriyi geliştirme üzerinde kurallar ne yaptı? Gelişti. Tatavvara. Ve hiye o bu maharet de bu yetenek de ne oldu? Tüksebu kazandırdı bir tanzim nizamla, sistemle, ellezi öyle sistem ki yestahdimuhu o sistemi kullanıyor. Kim? Müderribu feriki kuretil kadem futbol takımının teknik direktörünün kullandığı bir sistem ile ne yaptı? Bu yetenek geliştirildi. Tüksebu kazandırıldı. Lidabdi taharrukatil ferik dâhilel mel'abi. Oyun sahasının içinde takım hareketlerinin kontrol edilmesi için tahkikin neticetil muhattatetil leha. Evet.
Li tahkikin neticeti, tahkik gerçekleştirme, enneti sonuç alma, sonuca ulaşma, el muhattat planlanan sonuca, leha bu oyunda, bu futbolda planlanan sonuca ulaşmak, gerçekleştirmek için oyun sahasının içinde takımın hareketlerinin kontrol edilerek futbol takımı teknik direktörünün kullanmış olduğu sistem kazandırılmasıyla tarih boyunca futbol oyununda sadece saldırma ve gol atma odaklı olmayıp bilakis teknikleri ve maharetleri geliştirme olmuştur konulan kurallar ile. Evet, bu şekilde arkadaşlar sizler daha güzel anlam verebilirsiniz. Yani şuraya kadar verirsiniz. Devamında da ne olur? Bu maharet, bu yetenek neden dolayı olmuştur? Yani diyor ki tarih boyunca, abret tarih, tarih boyunca futbol için kurallar, üsluplar gelişti. Bu geliştirmeler de futbola ait konulan özel kanunlar, kurallar sayesinde olmuştur. Bu kurallar öyle ki ne zamana kadar devam etti? Vasalet ilel merhaletil haliyetil ma'rufeti bi kuretil kademil hadis. Şu an modern futbolda bilinen günümüzdeki haline, aşamasına ulaşıncaya kadar bu kurallar devam etti. Ve bu kurallar devam ederken sadece bu kural koymakla gol atma ve saldırma odaklı olmayıp, daha fazla gol atma ve saldırma odaklı olmayıp, bilakis futbolda tekniği ve yeteneği geliştirme üzerine yoğunlaşmıştır bu kurallar. Ve bu maharet, bu teknik, bu kuralların uygun olarak kazandırılan teknik ve beceri de teknik direktörün planladığı sonucu gerçekleştirmek için futbol sahası içerisinde takım hareketlerini kontrol edebilmek amacıyla teknik direktörün kullandığı sistemle kazandırılmıştır diyor. Peki arkadaşlar, sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda geri görüşmek ümidiyle, dileğiyle diyelim. Allah'a emanet olun. Selametle kalın inşallah.